Yavaş, yavaş.
Sen şimdi harbiden bunu Ferit, kızım diye mi seviyorsun?
Yo, ya Ferit ya kızım diye seviyorum.
İyi, pek de çirkin bir şeymiş bu ha. Keşke böyle alabalık sazan gibi bir şey alsaydın. Akşam sıkıldığında kızartıp yerdik. <laughs>
<laughs> Ulan sen kim köpeksin?
Yalan mı ya? Rahmetliye maymun aldırmışlığın bile var. Sonra maymun evi pis diyor diye iki gün sonra geri göndermişsin. Maymun iştahlı.
Şey diyorsun ya, Maymunlar Cehennemini seyrettikten sonra sen Charlie ismini takmıştın ya oğlum maymuna, onu diyor.
Anlaşamadık, ayrıldık Tülay. Ne alakası var şimdi?
Ya bu Sallama Çay Şirek filmini seyrettikten sonra da eşek alın diye tutturduydu.
Hiç de tutturmadım. Lafını ettim sadece. Ya kızım şunun yanında şöyle şeyler konuşmayın, kulağına gidecek ya. Ferit, Ferit. Şşt kızım. Diğerleri başkaydı, bu başka. Konuyu sulandırmayın. Tanış diye getirdim, ablasısın.
Neyse. Şimdi size sizin için iyi, insanlık için kötü bir haberim var.
Tülay'cığım şimdi biz insanlıktan çıktığımız için haber bizi ilgilendirmiyor. Ancak magazinde bomba etkisi yaratacaksa ilgileniyoruz. Neymiş?
Bal işi çok tuttu. İkincisini hatta üçüncüsünü çekecekler. Tabletçiler de peşinizde. Onlarca teklif var.
Para?
Geri dönüşten pay.
O ne lan?
Satıştandır o ya.
Yok, e, bunlar satıştan kâr etmiyorlar. Satış sonrası malı beğenmeyenlerin parasını geri iade ediyorlar ya. İşte bankada beş on gün faizi ne işliyorsa bütün kârları o. E, bir de tabii malı geri göndermeye üşenenler var. İşte Allah ne verdiyse yani.
Murat yapmasak mı ya? Günaha gireriz ha.
Hacı dayı şimdi günahsız bir dünya olmaz. Öyle bir dünya yok. Benim korkum ne biliyor musun? Yediğimiz küfürler kulaklarımızı tırmalar, zarlarını patlatır diye korkuyorum.
<clears throat> Düşünün siz bu işi, düşünün. Ha bir de film çekiyordunuz, nasıl gidiyor bu iş? Bakın bütün forsumu kullanıyorum. Herkese izleyin, izlettirin, izlemeyenleri uyarın diyorum. Tüm itibarımı kullandım, bütün prestijimi kullandım ben bu film için.
Senin it.
Vıdı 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 vıdı.
<laughs> Ablacığım sen rahat ol, biz oynuyoruz.
Ciddi soruyorum lan. Nasıl gidiyor film?
Mükemmele yakın, mükemmel, ihtişamlı, görkemli, acayip, değişik, yüce bir şey olacak. Şaşalı, bakalım, yüce, parıltılı, acayip bir şey, değişik bir şey. Şu skeçleri de bağlayalım, oldu bitti ya. Rahat ol.
Ya ne bağlaması, ne skeçi? Film diyorum oğlum, film! Allah sizi ya.